Ben nefes alıyorum, sen dalgalan. Şanlı bayrağım hiç durmadan. Şehidim sen, rahat uyu. Nöbet.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Birlikte iki Luger versus bir Mesut'un silahı olan Magnum'la V S atacağız. Başlayalım. Evet, başlıyoruz arkadaşlar. Bomba yok bu arada. iki
Yani bombasız değişik bir maç olacak. Ne gördüm bak.
Evet.
Arka sayfalarını falan fragmanı verirken Hüsnü hile, Hüsnü bugu buldu mu ne falan yapmışlar. Yani küçük resmi cidden arka sayfa sayfası.
Aynen.
Hesoyam yazıyor falan. Evet.
O kadar kötü ki yani. Bence insan daha kötü gibi.
Baba izledin mi bak? Aa.
Zula kazandı.
<laughs>
Oo.
Ya, ya zaten amaç o hani kötü silahlarla.
Aynen.
iki v bir.
Değişik ve değişik silahlarla kullanılmayan mesela.
Aynen.
Başlamak var mı? Onunla biraz izleyelim de.
Ya bu ne?
Oo.
Ananı.
Kanka.
Ahmet on dört tane bak kanka. Alırsın.
Nerede lan? Nerede olduğunu
Gladio kazandı.
Oho.
Tamam.
bir bir oldu.
Bir maç geçiyor cidden.
Şu an yani kimin kazanacağı hiç belli değil.
Yani her herkes kazanabilir.
Bence bence siz bilmiyorum.
Her iş kazanabilir.
Değişik bir siz kazanacağınız gibime geliyor.
Oo, hiç değmedi.
Baba.
Oo,
Oho.
Zula kazandı.
ya ben de içimden öyle geçirdim.
Çünkü
Rush olmasın. Uzaktan rush.
Aynen aynen rush yok. Aynen.
ciddi anlamda altı mermi var, çok tepiyor.
Ahmet sen rush...
Ya Deagle'dan fena tepiyor, o kadar diyeyim size. Oha lan. Yani
Hiçbir şey görünmüyor. Oo, güzel. Oo, tamam hadi bakayım.
aa! Kanka geçerken bir vurdu, yirmi canımı bıraktı.
Ya şu an
Bak bak yirmi canımı.
Kafa gitti demek.
Kafa gitti demek ki. Baba Lager için de olmuş ya. Lager artı altı.
ya tabii ya, ya bizim işimiz lagır. Adamın karnına lagır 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 diye dur.
Ya sen ne esprili bir adamsın.
Oo, ben öyle.
Oy. Oy. Öl artık.
O bir tane yedi elli üç canı var. Bence bir v bir olduğunda rushlama falan yok yani. Tamam mı?
Okey, sen bilirsin.
Tamam. bir v birde rushlama yok.
Hayır.
Oğlum çok değiştirme bence. Oğlum mermi bitti lan. Rushla rushla. Rushlamazsan alamayacağım bence. Biri oraya bakıyor, biri oraya bakıyor. Bu ne ya? Abi.
Ah be.
Hoba.
Yalnız var ya çok acayip eğlenceli ha. Yani silahlar kötü.
Aynen şimdi
Biz de kötüyüz. <laughs>
İlk defa oynuyorum. Vallahi ilk defa oynuyorum.
İlk defa oynuyorum. Ben de ilk defa ilk defa Magnum'la oynuyorum ben de.
Belki de Türkiye'de ilkti. YouTube Türkiye'de.
Aynen.
Olabilir.
Oğlum senin üzerine tutuyorum eğimimi.
<laughs>
Aa ben hep blokluyorum şu an.
Oo.
Oo!
E, altmış altı can var ya.
<laughs>
Alırsın. Oğlum çok iyi mermi değiştiriyorum. Çok dört mermi gidiyor, mermi değiştiriyor. Benim şeyim benim silahım benim.
Oğlum alışkanlık olmuş.
Benim silahım değil mi?
Oo!
Gladio kazandı.
Zın. Ahmet. Bir güzel E S yedin.
Aynen öyle.
<laughs> Bir dakika beyler. Griye geçeyim, iki dakika sıkmayın. Geçiyorum, işim var bir. Aa, kim anladı? Kanka raş.
Aa pardon. Pardon pardon pardon.
Mahmut sıkıyor sadece.
Bak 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 bak.
Oğlum.
Oğlum bak şuradan sıkıyor ya. Kafası gözüküyor. Bak işte ya.
Oo. <laughs>
Oğlum oraya da çıkıyor bence oğlum sen de. Bir tekerle çıkmıyorsak.
Bir şey çıkmıyorum ki kanka. Şöyle yapıyorum bak. Geri çekiliyorum, açı buluyorum yani, anladın mı? Bir dakika Rush.
Hadi helal.
Ya Rush unuttum ben ya kanka, bence.
Zaten karşıdan karşı.
<clears throat> Yok, iki kişiyken hani vurabilirsiniz dedim de. <clears throat> Yani canı azaltsanız yapardınız da neyse.
Nasıl bilmiyorum?
Oo. Oğlum.
Oh. Ah be.
Benim silah al, benim silah. Benim silah al istiyorsan. Hadi lan. Alırsın.
Ya.
Benim aşk gidiyor. Yalnız herkes suskun oluyor var ya, o kadar odaklı oluyor ki.
Bu video sana bir yarım saat olacak.
<laughs> Ay.
Ya işlerim ya. Oo.
Ya bence olay diğer tarafta. Ahmet bence kısaya gitme kanka sen ya diğer taraf.
Oo, oo.
Baba. Of.
Oğlum nasıl yedim ki kaçtım ya. Hadi Ahmet alırsın. yirmi bir canı var alırsın. Oğlum dürbün açma, bir şey açma. Nişan alma. Şu an beş tane falan vardı büyük ihtimal. dört tane falan.
Yok. İnşallah yakına gelirsen o sıkıntı var. Otomatik bile sıkabiliyor yani, mümkün değil. Büyüde kal bence ya. Bak hele.
Tamam.
Kısa, kısaya gidersen çünkü cidden duman olur yani.
Aynen. Sadece biri var. Kısa yok tamam mı Mehmet?
Okey.
Oğlum sen nereye gittin? Ya oğlum heyecan var ne?
Oo.
Ya. otuz bir canı var Ahmet hadi.
Oğlum nasıl ölmedi ya? Zahmet. Bak dokuz mermim var hadi. Lan bir kere vuracaksın lan, bir kere vuracaksın lan.
Ya oğlum ya.
Lan bir kere vuracaksın lan.
Canım gitti ya.
Lan oğlum ne oluyor lan? Hayırdır inşallah.
Maça bak abi. Mesut'un silahı öyle bir şey. Zor dayanıyor Mesut'un silahı.
Aynen.
Ya bak Mesut'un silahı olmasa ölmüştüm şimdi.
Vallahi Mesut'un silahı var ya. Aynen öyle, şu an maç bitmişti.
Oha.
Nereden yediğimi bilmiyorum.
Maganda'ya gitti adam. Maganda kurşundan mı gideyim abi?
Ha?
<laughs>
Anlasam.
Maganda kursuna mı gitsin diyor kanka.
Ha. Az öyle oldu gibi.
Ya oğlum buraya geçince yediğim ya.
Gladio kazandı.
Abi kesinlikle herkesin kullanması lazım.
Yakıyor ya.
Artı altı basılmıyor değil mi kanka buna? Basılmıyor.
Basılmıyor basılmıyor. Uçarsın
Bilmiyorum.
Oha abi. Acayip rushlasım var var ya.
Lan abi bak. O yukarı çıkıyorsun değil mi?
Ne yukarısı kanka? Seni böyle görüp vuruyorum, sen galiba görmüyorsun orada.
Oğlum beni acayip rushlasın ya. Biliyorum ya. Ya.
seksen beş tane var. Oğlum hepsini griye sıkıyorsun abi. Hadi bir aşağı bak. on dört saniye var, on saniye var, yeneceğiz.
Kaçar ki adam, ben de kaçarım.
Mermim bitti, kusura bakma.
Benim
yedi beş. Hadi. Mesut'un silahı ölümsüzlüğü açtı galiba.
Bak nereden yiyorum ben görsem.
Oo, bu ne lan? Ne yaptı o?
Kafana yedin kafana.
Ya. Ahmet de yeşile geçmiş değil mi?
Oğlum ya Mahmut çık be.
Ya.
Çıksan alıyorum ya.
Oğlum sen geliyorsun Allah Allah.
on yedi canı var, on yedi canı var, on yedi canı var. Bak bir tane değdirsen ölürsün ya. Ay ölür, ölür. Kafana yememeye çalışsan. Bir tane değdir ölür. Oğlum topuğu nasıl vurdu?
Oo, sekize karşı Adamın öyle bir F P S'i düşük ki kanka.
Oğlum hep gömmeyin beni ya.
<laughs> Hoca.
Aman hep gömülüyorum ya.
Arkadaşlar evet, şimdi yardım destek I B A N atacağız. Hemen
<laughs>
<laughs> şeyin altına. Videonun altına.
Vatan Computer.
Mahmut arka-, arkadaşımıza.
Evet engelliyorum bak. Al işte abi senin yüzünden.
Oy.
seksen beş tane var.
Oy.
Yürüyün diye kafayla
Zınk etti gene abi.
Oha.
Raşla yürü raşla.
Ya oğlum şuraya bir geçeyim bir.
Sen bağlısın. Sen kendine gel hadi.
Mahmut
Hadi bak.
<laughs> Tövbe.
Bilmedi, hadi Mahmut. Hadi Mahmut girişine bak.
Tövbe yarabbim. Tövbe yarabbim.
Çalış köle.
Ya
Oy.
Al. <laughs> Öyle etse yersin.
hadi al. Tepede duruyor, tepede duruyor. Hadi hadi tepede duruyor Mahmut.
Dur bekle.
Şunu sen bir kafana bir yer görürsün. Hadi hadi al şu eli.
Kanka
Kaç canın varmış? Bir kafasına değirse Mahmut'un.
altmış dokuz.
Ananı ya.
Ya oğlum adam yeniyor bak, şaka maka yenmemiz lazım hadi Mahmut.
Oo, hadi bakayım kim yenecek?
Hadi beyler. Bence bitireceğiz gibi ya.
Ka- Abi Mesut'un silahı, ya Mesut'un silahı kaybetmemeye göze aldı. Şu an berabere yani.
Of.
Şu an berabere.
Zınk oldu. Ama ne yapıyorsun orada aslanım?
Baba baba baba.
Dur bakayım yere.
Lan. <laughs> Adam hiç taviz verdirmedi bize ya.
Ya.
Hı?
Oh.
Aynen zınk zınk.
<laughs> Gelecek hadi abi.
Ram ram.
Kazandı.
Ulan <laughs> mermiler gitmiyor.
Hadi bakayım başka gitme.
Ne?
Gençler Mesut'un silah ölümsüzlüğü buldu. Ha, hiç yok. Ben şimdi maçı kaybetmeyeceğim yani. Ben ona seviniyorum. Yani sevincim orada.
Anlamadım.
O ne oluyor, ne oluyor?
Vur lan oğlum, sen çok pis pingin var ha, doksan ping oldu.
Oha. Aa, pingim çok. Pingim çok.
yüz kişi yüz ping.
Çok. Bana. Hacı bana.
Düşme düşme sakın.
Oğlum. Bir mermini alayım.
Oy. dokuz dokuz tane var. Lan dokuz tane var.
Aa, vuramıyorum. Aa.
Ya oğlum. Bir mermim var.
Hadi lan. Hadi onu.
Ya anasını.
Aa.
Lan.
Ya, vurayım mı, vurayım mı? Vurayım mı?
Üç geldi, üç geldi.
Magnum'um var, vurayım mı?
Üç geldi.
Gel. Gel hadi.
Lan oğlum benim mermim yok mu? Benim silah.
Oğlum yok ikisi de oğlum.
Kalalio.
Oo.
Hadi altı saniye, beş saniye, dört saniye.
Ah ya.
Oo.
Zula kazandı.
Lan bir yerde öyle takılı kalma.
Kim büyük?
Bir sürü şey yap, pik at.
Abi geçerken size bir H S yok mu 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 mu
Lan engelleme.
<laughs> Oğlum sen orada bak adam bir silah çekse hemen onu hep. Ya oğlum ya ruşlamak ruşlamak sanki. Ne düşünüyorsun? Neyse.
Mahmut. Son şey. Oo!
Zula kazandı.
Abi adamlar.
Maçı kaybetti.
Helal olsun ya.
Evet arkadaşlar, bu videonun da böyle sonuna geldik. İnşallah videolarımızı seviyorsunuzdur. Videolarımıza like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Bay bay, kendinize çok iyi bakın.